Hoş geldiniz. Şimdi sizlere baştan çıkartıcı narenciye aromalı bir Ege mezesi tarifi vereceğim. dört malzeme ihtiyacınız var yine. Kabak, limon, süzme yoğurt, şam fıstığı, çam fıstığı, ceviz, dişe gelen bir yemiş kullanmanız yeterli. Yapacağımız şey narenciye aromasını çıkartmak için limonun, yıkamış olun bu arada kabaklı limonunuzu, kabuğunu şu şekilde kesmeniz. Yaklaşık üç tane bu ölçüde limon çıkartmanız, beyazlarını almadan ki beyazları acı kısımlarıdır, kafi olacaktır. Şu üç tane şey önce zeytinyağında kavrulacak, karamelize olacak, sakız gibi yoğurdun içerisinde ağzınıza gelecek. Bunu kestikten sonra şöyle kenara ayırıyoruz. İki kişi için bir kabağın yarısı kafidir. Kabakların şu şekilde dışlarını alacaksınız. İçlerini sonra çorbada kullanabilirsiniz. Kabakları da gene şerit şeklinde doğrayacağız. Aklınızda olsun, yapacağınız her yemekte keseceğiniz şeyler aynı şekilde olmasına gayret gösterin ki sunumunuz her zaman lezzetli olacak. Bunlar şu anda mevsimin en güzel kabakları. Bu malzemeleri ufacıktan bir tavada zeytinyağında çevireceğiz. Zeytinyağı bir dünya harikası. Önce tavamıza yaşam iksiri zeytinyağını döküyoruz. Şimdi zeytinyağının üzerine ince kıydığımız limonları koyacağız. Bunlar karamelize olacak. Bütün narenciye tadını zeytinyağına verecek. Zeytinyağı oradan kabağa verecek. Bakın ne kadar güzel cızır diyor. Cızır diyor, cızır diyor, cızır diyor. Yüzüyorlar bunlar. Bayılıyorum bu sese. Şimdi üzerine kabaklar. Kabaklar yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Şöyle bir durum var. Ben hafif böyle al dente dişe gelir seviyorum. Siz belki sert seversiniz. Ona göre ayarlayın pişirmesini. Şimdi yumuşadılar. Dünyada en sevdiğim şey şu cızırdama sesi. Hangi yemek tavaya değsin, ızgaraya değsin bayılıyorum bu sese. Şimdi bunları meze tabağımızın içine alacağız.
Şimdi sıra geldi
Geldi bu nefis malzemeleri birleştirmeye. Görüyor musunuz? Limon kabukları kahverengi olmuş, karamelize olmuşlar. Sakız gibi tatları var. Bunların hepsini süzme yoğurtla beraber karıştırıyoruz. Birbirlerine iyicene bulaşıyorlar. Süzme yoğurt da mükemmel bir lezzet. Bütün mezelerde süzme yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi servis tabağımıza koyuyoruz. Servis tabağımıza koyduğumuzda üzerine birazcık tuz lezzet versin. Ve şam fıstığımızı ekliyoruz. Bunları elinizde ufalayın. Hem güzel bir görüntü oluşturacak hem de yerken dişe gelecek. Birazcık da pul biber koyuyorum. Kırmızı, acı, en büyük tutkusu buradan çıkacak yemeğin. Bu yemeğin üzerine evde yaptığınızda mutlaka kendinizden bir şey ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.